Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet T6, T5 de diyebiliriz. Arka kaliperin kaçağını göstereceğim ve onarımını yapacağız. Bakın. Buradan bir adet hidrolik kaçağımız var. Ama ne hikmettir ki fren tutuyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Bu sadece gözle gördüğümüz bir kaçaktı. Müdahale etmezsek ne olur? Hidrolik tabii ki de buradan boşala boşala belli bir süre sonra fren pedalı hava yapmış gibi bastığınızda dibe kadar inecektir. Merkez tamir takımımız var elimizde. Bunu hep birlikte sökeceğiz arkadaşlar. Tamir takımını değiştirip bu şekilde toplayacağız. Artık biliyorsunuz ki maliyetler arttığı için tamir işleri daha da fazla artmaya başladı. Ülkemiz için konuşuyorum. Daha öncesinde bunu tabii değiştirebiliyorduk. Ama dediğim gibi daha önce tamir maliyetleri değişim maliyetlerinde neredeyse aynı endekste olduğu için değiştirebiliyorduk rahat rahat. Ama şimdi tamir maliyetleri biraz daha tabii ki de sıfır parçanın kat kat altında kaldığı için artık tamir ediyoruz. Şimdi bunu sökelim ve tamir takımlarını değiştirelim arkadaşlar. Şöyle merkezi bir inceleyelim. Bu görmüş olduğunuz arka disk fren. Birçoğu sürücümüz arkadaşlar aracın el freninin dört tarafta tuttuğunu bilir ama aslında Citroen C5 harici hemen hemen bütün araçlar arkadaşlar arkadan el frenlidir. Yani el freni çektiğinizde sadece arka kısım arkadaşlar tutar. Dört tarafı tutan çok nadirdir. Yani en azından VAG grubunda dört tarafı veya ön taraftan el freni tutan bir araç yok. Bu görmüş olduğunuz merkezin şu görmüş olduğunuz kısmına bir halat gelir ve bu halat asıldığınızda bu şekilde çeker ve piston ileriye gider. Bakın. İleriye gidiyor. Ve bu şekilde balatalar arada sıkışır ve siz el freni bıraktığınızda piston az da olsa geriye açılır ve harekete devam edersiniz. Onun haricinde şurada bir adet deliğimiz var. Bakın buradan hidrolik pistonun içine dolar. Siz frene bastığınızda burada bir sıvı basıncı olur. Sıvılar biliyorsunuz kolay kolay sıkıştırılamayan malzemelerdir. Bu yüzden ne olur? Pistonu ileriye iter ve fren yavaş yavaş balataları sıkarak araç durur. Şurada bir adet bir tapamız var. Bu tapayı da size anlatayım. Bu da hava alma tapası. Örnek veriyorum, burada boru değişimi yaptığınızda ya da bu sıvıyı bir şekilde bu şekilde patladığında dahi şu görmüş olduğunuz hani pompala pompala bas diyoruz ya, işte o pompalama basma esnasında gevşettiğimiz tapa arkadaşlar bu tapa. Bu tapadan da havayı dışarı çıkartıyoruz. Şu an Sinan Ustam o tapanın İnşallah.
Sökeceğiz inşallah.
<laughs> Şöyle gösterelim. Bu hava alma tapasıdır. Yani bana bazen soruyorsunuz videolarda nasıl hava alıyorsunuz diye. Bu tapayı sadece gevşetip pompaladıktan sonra basılı tutuyoruz freni. Bunu gevşetiyoruz. Buradan baloncuklar fışkırıyor. Ta ki temiz bir yağ hidrolik sıvısı gelene kadar bu işleme devam ediyoruz. Baktık ki artık dolu dolu hidrolik geliyor, baloncuk falan yok. Demektir ki arka sol tarafın havası alınmış. Sağ tarafa geçelim.
Şimdi burada daha öncesinde balata değişimlerinden dolayı şu görmüş olduğunuz körü ne yağlamışlar? Ne yağlamışlar? Hiçbir şey yapmamışlar ve haliyle ister istemez bu da pistonun paslanmasına neden olmuş. Şimdi burada çıkartacağız. Biz hemen hemen her şeyi tamir edebiliyoruz ama bunu çıkarttığımızda iç kısım eğer çok paslı ve bu pistonda bir problem varsa o zaman zaten pistonu kurtaramayacağız yüksek ihtimal ama biz yine de tamir takımını aldık. İçinde neler var bunları sizinle bahsedeceğim ve kendiniz bunu tamir edebilir misiniz, edemez misiniz bunu anlatmaya çalışacağım. En azından ben anlatacağım. Yapabilirsiniz kendiniz artık bu işlemi yapabilirsiniz. Yapamazsanız da en azından ben de içeriksiz kalmamış olurum deyip pistonu yerinden çıkartayım ve göstereyim sizlere hepsini. Merak etmeyin, merak etmeyin. Pistonu nasıl çıkarttığımı göstereceğim.
Piston sonunda.
Papağan pense verir misin? Oo, helal olsun be. Papağan penseye de ihtiyaç kalmadı. Ustam eline sağlık. Sinan Usta yapıyorsun bu sporu. Şimdi pistonu bu şekilde çıkartıyoruz.
Estağfurullah.
Biz şunu da yapabilirdik arkadaşlar. Bu pistonu çıkartmak istediğimizde freni pompalasak da bu piston yerinden pat diye atardı. Yani ben malzemeyi sadece tezgahta sizlere göstermek için bu şekilde paylaştım. Ve iç kısmını sizinle paylaşmak için. Bakın şurayı göstereyim. Burada bir vida var. Bakın niye biz bunu çevirerek çıkartıyoruz veya kontra yaparak çıkartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ve yerine takarken de eğer balata basma aparatınız yoksa, bu şekilde çevirecek bir aparatınız yoksa bunu yerine basmak inanılmaz zor arkadaşlar.
Onu sökme aparatını getir.
Penseyle vesaire ciddi anlamda zor oluyor. Piston gayet temiz. Yani kirli ama temiz. Temizlenecek. En azından etrafında pas vesaire yok. Ama etraf lastiğinin yani toz lastiğinin yırtılmasının nasıl bir etki yaptığını sizinle şimdi paylaşacağız. Evet, görmüş olduğunuz üzere. Bu birincisiydi. Bir de içeride var. Evet, Sinan Ustam şu anda diş şeyiyle <laughs> bunu söküyor. Bu da görmüş olduğunuz ikincisiyle.
Falçata ver.
Ne kadar paslı, bu bir o kadar paslı. Yani aslında bu bozulmaz. Yani kolay kolay bozulmaz. Zaten tamir takımını bulmak için de uğraşıyoruz. Çünkü şu an her yerde hemen hemen yok ama maliyetler arttıkça bu var mıdır abi 2 lira şu anda?
Tabii o civarda.
2000 lira civarında var mı merkez?
Yani merkeze. Evet.
Maliyetler arttıkça bu şekilde tamir olayına da gidiyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 2 adet O-ringimiz, contamız vesairemiz var. Şimdi bunlar takılacak fakat şunların temizlenmesi gerekiyor. Bunlar bir tele tutulacak arkadaşlar. Şu iç kısmı da temizleyelim. Ondan sonra çekime devam edelim. Sizler de bizim gibi temizleyebilirsiniz. Sadece şu iç kısımdaki pası pas sökücüyle alacağım ve normal bezle buraları bir temizleyeceğim. Ondan sonra çekime devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar lastiğimizi yerine koyduk. Şöyle göstereyim. Hafif yağlı zaten. Tamam, kontrayı da yerleştirdik. Şu tepe lastiği önemli. Bu şimdi pistonu saracak olan. Pistonu da temizledik. Şimdi bunu böyle yerleştireceğiz. Bakın bu lastik pistona tamamen gelmeyecek. Gelmemesinin sebebi ise bunu buraya bu şekilde takabilmemiz. Yani güzel bir şekilde takmamız gerekiyor. Şimdi bakın yerine geçirdik. Burada da bu etrafında da hiçbir şekilde çıkma yok. Şimdi bunun sebebi de ben bunu ileriye doğru bu şekilde iteceğim ve kontrayı tutturacağım. Hop, bismillah. Evet, kontra tuttu. Şimdi bunu bu şekilde takıyorum. Piston içeri girdiği için yanaklarını tutuyor. Bakın bunda yanak var ya, şu yanakları bu şekilde tutuyor. Akif'cim gel canım. Şu kamerayı bir tut. Parmaklarını lütfen kadrajımın içine sokma Akif'ciğim. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle ileri itiyoruz. Zaten O-ring'in takma yerini size gösterdim. Bunun da başka bir şekilde tutma yönü yok. Düz de gidiyor. Ve şimdi hemen aparatımızın gitmiyor mu? Tutmak mı gerekiyor?
Biraz eğilin.
Tamam, bırakabilirsin. Şimdi arkadaşlar bunu bir mengeneye bağlayalım. Akif dedi ki abi ben dedi istifa edeceğim eğer. Ya hem kameramanlık yapamıyorsun Akif, hem istifa edeceğim iş yapamıyorum. Bunun seni hangi kulvarda değerlendireyim? Hangi kuşaksın? Şimdi burada sıkabiliriz rahat rahat. Geliyorum.
Gevşemeye başladı.
Hı?
Bunu bu şekilde arkadaşlar içeriye doğru gidecek. Evet. İçeriye girdi. Şimdi hemen test edelim. El freni çekip bıraktığımızı varsayalım. Evet, çalışmıyor olma şansını göz önünde bulundurarak bu şekilde test edebiliriz.
Doldu doldu.
Geldim geldim. Önce iş.
Sonra aşk.
Sonra aşk. Evet. Şimdi bakın bayağı bir çıktı zaten. Burada yaptığımız işlem doğru. Şu anda herhangi bir şekilde içeride cıvata vesaire yalama olmadı. Ve sıkıyoruz, gidiyor. Gidiyor değil mi Akif?
Gidiyor.
Hı?
Gidiyorsa.
Gitti. Evet. Şimdi bunu üstüne takacağız. Ve hidrolik kaçırıp kaçırmadığını sizinle paylaşacağız. Merkezimizi yerine taktık. Şu görmüş olduğunuz toz körükleri de paketin içinde çıktığı için bunları da değiştiriyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak tamir takımı bakın içeriden gayet çiçek gibi duruyor. Ön balata değişimi yapacağımız için balataları bekliyorum. Balatalar geldikten sonra size merkezden nasıl hava alınması gerektiğini de göstereceğim arkadaşlar. Ve en sonunda da hava alırken zaten eğer bir problem varsa, halihazırda kaçak varsa bu devam edecektir. Yani hidrolik dışarıya taşacaktır. Şu görmüş olduğunuz aradan zaten geliyordu. Zaten anlatmaya gerek yok. Lastiği nasıl parçalandığını, için nasıl toz olduğunu gördünüz. Sizin de keza bu şekildeyse, tabi miliniz kurtarıyorsa, o içerideki mil çok aşırı derecede aşınmışsa mecburen merkezi değiştirmek zorundaydım arkadaşlar. Aynı şekilde sizin tamirciniz de bunu yüksek ihtimalle değiştirir ama mil kurtaracak paydaysa ve etrafı çok fazla zede almamışsa, çürümemişse mil, bu şekilde tamir ederek siz de kurtarabilirsiniz. Ön balatalar gelsin, havayı da alalım, işlemimizi bitirelim. Allah'ın izniyle değişeceğimiz malzemeyi de bu şekilde kurtarmış olalım. Hadi bismillah deyip balataları bekleyelim.
Şimdi burada size şöyle göstereyim. Bakın bu bir fren borusudur. Şu anda benim kıskaçlarımı aldıkları için, yani normalde buraya bir plastik malzeme takıp buna az bir şey kısıyorum ki şuradan gelen hidrolik yere boşalmasın diye. Ama siz bunu ufak bir ayarlı penseyle buradan veya şuradan araya bir tane bez koyarak, aynı benim gibi mesela şuradan ufaktan kıskaçı alabilirsiniz. Bunun amacı burayı söktükten sonra hidrolik akmaması için. Veya şuradan sökerseniz buradan önce hidrolik gelmemesi için yapıyoruz bunu. Tamam, bakın mesela izi var şurada. Benim kıskaçlarımı alıp geri getirmeyen arkadaşlara da buradan selamlar. Takım vermesen olmuyor, versen geri gelmiyor. Böyle ilginç bir şeyin içerisindeyiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Havasını alacağız. Havasını aldıktan sonra da küçük lastiğini takacağız da lastiğini nereye? Heh, şu. Bazı arkadaşlarımız havayı aldıktan sonra bu lastiği yerine takmıyor. Bu lastiği yerine takmadığınızda ne kadar çamur pislik varsa davlumbazın ve çamur lastiğin etrafında bu pislik içeriye giriyor ve burayı tıkıyor arkadaşlar. Bizim hava almamızı engelliyor. Bunu açmak için de söküp uğraşmamız gerekiyor. Aslında hava aldıktan sonra sadece bunu yerine taksak bütün iş çözülüyor. Frene geçtin mi?
Geçtim.
Sinan abi pompala. Hava almayı göstereyim size. Şu anda pompalıyor. Bakın ben açtım. Bakın bakın fokur fokur yapıyor. Pompalıyor. Bak şimdi gelecek. Pompalıyor mu abi?
Evet.
Bak şimdi geliyor. Bu boruyu takmamın sebebi de bak şimdi açıyorum yavaş yavaş. Havayı görüyor musunuz? Nasıl çıkıyor? Çıkıyor. Çıkıyor. Pompalıyor. Doluyor. Yavaş yavaş açıyor. Bak şimdi hava hop. Pompalamaya devam ediyor şu anda freni. Ben de hava alıyorum. Bakın doluyor. Akıyor. Şu anda şeffaf boru kullanmamın sebebi içeride herhangi bir hava var mı yok mu bunu görmek için. Şu anda piston bastı bakın. Piston bastığı için biraz geç geldi. Pompalıyor mu abi?
He?
Pompalıyor musun?
Evet.
Şişik mi pedal?
Şişik.
Basılı tut. Basılı tutuyor. Biz gevşetiyoruz. İniyor. Tekrar sıkıyoruz. Pompalı abi. Arabayı çalıştırır mısın? Fren pedal nasıl?
Çekiyor mu? Pompalı abi. Bas tut. Bakın az önce şuradan beyaz geçti, gördünüz mü? Pompala. Bas tut. Pompala. Bas tut. Pedal nasıl? Beyaz geçtikten sonra pedal iyi dedi. Şu anda pedal iyi dediği zaman normale dönüyor. Ama normal şartlarda pedala bastığında böyle yavaşça aşağı iniyorsa, bakın bunu sakın ha şunu orada bir şey var. Onu anlatayım. Şimdi normalde araba çalıştığı zaman pedala bastığınızda küçük küçük iner. Ama bu küçük inmenin bir de şiddeti vardır, tamam mı? Rolantide küçük küçük iner. Bu küçük inmenin eğer sistemde hava varsa pedala bastığınız anda hissetmeye başlarsınız. Ama benim bahsettiğim dokunduğunuz ya çok küçük iner. Şimdi bu küçük inme genelde bütün arabalarda olur. Belli bir yerde durur. Ama benim bahsettiğim bastınız doldurur, doldurduktan sonra şu hızda inme varsa eğer, şu hızda iniyorsa o zaman sistemde mutlaka hava vardır. Buranın kontrol edilmesi gerekiyor. Şimdi alt tarafa inelim. Bakın. Kauçuk lastiğim dışarıya çıktı. Arka tarafı da göstereceğim sizlere. Bakın herhangi bir akma yok. Damlatma yok. Abi freni pompalar mısın? Şu an freni pompalıyor. Basıyor, çekiyor. Bastığı an duruyor. Herhangi bir şekilde akıtma yok. Evet, merkezde bu şekilde tamir ettik arkadaşlar. Havayı da size almaya gösterdim. Eğer buraya kıskaç takarsanız tek taraftan hava almanız yeterli olacaktır. Diğer taraflar hava yapmayacaktır. Ama bu borulardan herhangi bir tanesine kıskaç takmazsanız, yani hidroliği kesmezseniz bu sefer o boru da boşalacağı için diğer taraflarda bütün sistemde arkadaşlar hava yapabilir. Bu sefer dört taraftan hava almanız gerekiyor. Ben tek tarafa işlem yaptığım için bu şekilde oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Merkezi kurtardık. Gördüğünüz üzere değişmeden, yani 2000 lira, 2,5 lira merkez parası verdireceğimize 300-400 bilemediniz 500 lira sadece lastik parası verdirerek hem orijinalliğini kaybetmeyen bir merkezimiz var artık ve aynı zamanda akıtmıyor. Onarımını yaptık. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Bunu da buradan alıyoruz. Lastiği yerine takıyoruz. Oldu bitti maşallah. Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.